Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz iki bin yirmi vatandaşlık videolarında meclisin yapısı, seçimler ve oylama usullerindeyiz. Ve bununla artık yasama konusunu ne yapıyoruz değerli arkadaşlarım? Tamamlıyoruz. Sonra yürütme, yargı. Onlar göreceli olarak yasamaya göre daha kısa konular. Yani o taraf bizim için dediğimiz gibi göreceli olarak daha kısa, daha böyle daraltılmış konular. Şimdi en başta neden başlayacağız? Meclisin yapısından. Meclisin yapısında dört tip organımız var. En temeli bunların başkanlık divanı, uzun konuşacağımız, siyasi parti grupları, komisyonlar, danışma kurulu ve dediğimiz gibi onların analizi var değerli arkadaşlarım. Şimdi birincisi, meclisin yönetim kademesi neresidir? Başkanlık divanıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yönetim kademesi bizim için başkanlık divanıdır değerli arkadaşlarım. Burada lütfen şunu unutmuyorsunuz. Başkanlık divanının tüm üyeleri ne olmak zorunda? Milletvekili olmak zorunda. Başkanlık divanının tüm üyeleri milletvekili olmak zorundadır değerli arkadaşlarım. Peki, şimdi Başkanlık divanındaki tabii ki meclisin yönetimindeki en temel kişi kim olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olacak. Yani yönetimden sorumlu en temel yapı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olacak. Peki meclis başkanı meclisin genel yönetiminden sorumludur. Meclisteki memurların hiyerarşik amiridir. Meclisteki toplantıların yönetim kademesinden yine kim sorumludur? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sorumludur değerli arkadaşlarım. Bu yüzden meclisin genel yönetim kademesi bizim için meclis başkanıdır. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı ilk iş nedir kıymetli arkadaşlarım? Bizim için ilk irade ne olacak? Meclis başkanı seçimidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı ilk iş, yemin töreninden sonra yapılan ilk iş meclis başkanı seçimidir. Neden meclis başkanı seçimi ilk iş? Şundan dolayı kıymetli arkadaşlarım. Başkan olmadan oturumu kim yönetecek çünkü? Peki burada soru şöyle gelir. Başkan olmadan oturumu kim yönetecek? Peki başkanı seçeceğimiz oylamalarda ne olacak o zaman? Onlarda oturumu kim yönetecek? En yaşlı üye. Atatürk dönemine bir saygı duruşudur. Bu yüzden meclis başkanı seçilene kadar en yaşlı üye ne görevini yürütür değerli arkadaşlarım? Dediğimiz gibi başkanlık görevini yürütür. Burada meclis başkanlığı adaylığında şunu unutmuyoruz. Altını üstünü çizerek söylüyorum. Meclis başkanlığı adaylığında şunu sakın ola unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Siyasi partiler meclis başkanlığı için aday gösteremezler. Çünkü bir parti başkanı seçmiyoruz, meclisin başkanını seçiyoruz. Bu yüzden siyasi partiler meclis başkanlığı için aday gösteremezler değerli arkadaşlarım. Bunu da belirtmiş olalım.
Peki aday oldu. Milletvekilleri kendi iradesiyle aday oldular. Ne yapıyoruz? İlk turda bakın ilk gün toplamda beş gün içinde seçim yapılmalı diyor ya, gün gün de inceleyebiliriz. İlk gün aday olunacak. Yani vekillerin adaylığını açıklamasıdır ilk gün. Ondan sonraki dört günde de en fazla dört turda ne yapıyoruz? Dediğimiz gibi seçim yapıyoruz. Yani şunların her birisi birer günde yapılıyor. İlk günde aday belirleniyor. Adaylıkta tekrar söylüyorum. Partiler meclis başkanlığı için aday gösteremezler değerli arkadaşlarım. Peki ilk turda dört yüz. Yani üye tam sayısının üçte ikisi. Orada seçilemezse bu bir daha zorlanıyor. Yine üçte ikiyi arıyoruz. Yine seçilemezse bu kez sayıyı biraz düşürüyoruz. Üye tam sayısının salt çoğunluğunu arıyoruz bu kez değerli arkadaşlarım. Üye tam sayısının salt çoğunluğu da olmazsa, bu sefer üçüncü turda bu seçimde yapılamazsa dörtte şöyle bir oylamamız var. Üçüncü turda en çok oyu alan iki aday. Üçüncü turda tekrar söylüyorum. En çok oy alan iki aday. Dördüncü turda tekrar yarışır. İkisi arasında kim kimi geçerse. Bakın üçte en çok oy alan iki aday tekrar yarışır. İkisi arasında kim kimi geçerse. Mesela bir aday iki yüz altmış oy almış. Bir aday iki yüz kırk oy almış. Bir aday altmış, bir aday kırk oy almış. Mesela altı yüzü böyle dağıtmışız. İşte burada ilk üç turda bu sayılarla kimse ne yapamayacak? Seçilemeyecek. Dördüncü turda değerli arkadaşlarım o iki yüz altmışla iki yüz kırkı yarıştıracağız. Kim kimi geçerse. Yalnız burada şuna çok dikkat değerli arkadaşlarım. Çok önemli bir vurgudur. Oradaki irade altını çizerek söylüyorum. yüz elli birin altında olmadıkça kim kimi geçerse. Yani toplantıya katılanların salt çoğunluğu diyoruz. Kim kimi geçerse kabul ama hiçbir zaman meclis yüz elli birin altında bir oyla ne yapmıyor değerli arkadaşlarım? Karar almıyor. Bu hususta bir belirtmiş olalım. Peki meclis başkanını bu şekilde ne yapalım? Seçtik diyelim. Burada unutmuyoruz. Unutmamamız gereken bir diğer nokta. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilen kişinin partisiyle ilişiği son bulmaz. Yani parti üyeliği devam eder. Sadece partinin grup toplantılarına vesaire aktif olarak katılmaz. Yani yoksa parti üyeliği devam ediyor. Bu bir. İkincisi, meclis başkanı hiçbir şekilde ne yapamaz değerli arkadaşlarım? Oy kullanamaz. Meclis başkanı altını üstünü çizerek söylüyorum. Hiçbir şekilde mecliste oy kullanamaz. Burada kanun teklifinde bulunabilir ama bir milletvekili olduğu için kanun teklifinde bulunabilir. Ama ne yapamaz? Oy kullanamaz. Oraya dikkat. Kanun teklifinde bulunabilir ama oy kullanamaz değerli arkadaşlarım. Bu hususta bir dipnot belirtmiş olalım. Peki ayrıca biliyorsunuz iki bin on yedi düzenlemeleriyle meclis başkanlığındaki şu hususu da sakın ola unutmuyorsunuz. Artık Cumhurbaşkanlığına vekalet edemiyor.
O makamda kim var? Cumhurbaşkanı yardımcısı var. Yani meclis başkanının Cumhurbaşkanı'na vekalet durumu kalktı iki bin on yedi ile. Ama hala Yüce Divan'da yargılananlar arasında var. Meclis başkanı bu hususa dikkat ediyoruz. Peki başkanı konuştuk, oy faslını. Ne yapacağız? Dört tane de başkan vekilimiz var değerli arkadaşlarım. Divanın geri kalanından birer ikişer cümle bahsedelim. Dört tane de başkan vekilimiz var. Başkan vekilleriyle ilgili şu hususu unutmayın. Başkan vekilleri de milletvekili olmak zorunda. Zaten hepsi milletvekili olmak zorunda. Yalnız başkan vekilleri sadece oturumu yönetiyorlarsa oy kullanamıyorlar. Bak, meclis başkanı hiçbir durumda oy kullanamıyor. Mesela ben meclis başkanıyım. Celal hocanız da meclis başkan vekili. O gün oturumu Celal hocanız yönetecek. Ben gittim sıralara oturdum. Partimin sıralarına oturdum mesela. Ben yine de oy kullanamam. Oturumu yönetsem de oy kullanamam, yönetmesem de oy kullanamam. Ama başkan vekilleri oturumu, tekrar söylüyorum değerli arkadaşlarım, yönetiyorlarsa oy kullanamıyorlar. Oturumu yönetmiyorlarsa, normal sıralarda oturuyorlarsa milletvekili olarak oy kullanabilirler. Ona da dikkat. Dört tane başkan vekilimiz var. Bir diğeri değerli arkadaşlarım, katip üyeler. Meclis katip üyeleri. Bunların yedi tane katip üyemiz var. Bunların tek bir görevi var. Milletvekillerinin meclis genel kurulunda yaptıkları konuşmaların tam ve eksiksiz olarak kayda alınmasından sorumlular. Milletvekillerinin, tekrar söylüyorum, meclis genel kurulunda yaptıkları konuşmaların tam, yani eksiksiz bir şekilde ve doğru bir şekilde, daha önemlisi, kayda alınmasından sorumlular. Yani o milletvekilleri orada konuşurken içeride düz memurlar var, bu mahkemelerdeki hani yaz kızım var ya, o katipler. Onlar takır takır yazıyor. Milletvekillerinin önüne de bunlar ne yapıyor? Yazdıkları metin düşüyor. Milletvekilleri metni kontrol ederken bir yandan da konuşma yapan milletvekilini dinliyorlar ve tutanakların doğru bir şekilde kaydalıp alınmadığını kontrol ediyorlar. Bu değerli arkadaşlarım, yedi tane katip üyemiz var zaten. Burada tekrar söylüyorum, tutanak amiri de denir katip üyelere, tek görevi vardır. Milletvekillerinin meclis genel kurulunda yaptıkları konuşmaların kayda alınmasından sorumlular. Kayıtlarında düzgün olmasından sorumlular. Budur değerli arkadaşlarım. İdare amirleri de üç tane idare amirimiz var. İdare amirleri de adı üstünde idare amirleri. İki tip görevi var bunların da. Bir, milletvekillerinin devamsızlıklarını takip ediyorlar. Hani şey var ya, bir ay içinde beş birleşim gelmezse vekili düşüyordu. Sınıf başkanı gibi ilkokuldaki. Devamsızlıklarını takip ediyorlar. İki, toplantının yapılması için gerekli teknik şartları inceliyorlar. Bu kadar değerli arkadaşlarım. Toplantının yapılması için gerekli teknik şartları inceliyorlar. İşte bu yapıya biz ne diyoruz? Meclis Başkanlık Divanı diyoruz değerli arkadaşlarım. Hepsi de vekil olmak zorunda.
İkinci yapısına geçelim meclisin. Siyasi parti grupları. Parti grubu olabilmek için şu an kaç vekil yeterli? yirmi milletvekili yeterli. Yani yirmi milletvekili siyasi parti grubu oluşturulabiliyor. altmış birde bu sayı kaçtı? ondu. Daha önce defalarca söyledim, tekrar söylüyorum. Parti kurmakla parti grubu kurmak farklı şeyler. Parti kurmak otuz seçmenle yapabileceğiniz bir şey. Ama parti grubu olmak için yirmi milletvekili lazım. Buna ne olur çok dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. altmış birde on milletvekiliydi, seksen ikide yirmi milletvekili haline geldi bu durum. Peki komisyonlar, meclisteki komisyonlar nedir değerli arkadaşlarım? Hazırlanan metinlerin, yani kanun teklifi olarak hazırlanan metinlere hukuki dil kazandırırlar. Komisyonların rolü budur. Yani bir nevi uzmanlık bilgisiyle milletvekillerinin hazırladığı hukuki o hani kanun teklifine hukuki dil kazandırırlar. Mesela atıyorum orada yaptırım demiştir. Bunlar müeyyide deyip düzeltirler. Detaylı derler. Bunlar kazuistik der düzeltirler. Yani hukuki format kazandırırlar. Burasıdır. Bir de son olarak nedir değerli arkadaşlarım? Danışma kurulu var. Danışma kurulundaki olay şu bizim için. Bazen mecliste toplantılar biliyorsunuz nasıl oluyor? Birazcık gergin geçiyor. İşte o toplantıların gergin geçtiği anlarda dikkatinizi çeken meclis başkanı ne yapar? Siyasi parti grup başkanları veya grup başkan vekilleri odama gelsinler. Sanki bir futbol maçı vardır da oyun gergindir, hakem takım kaptanlarını çağırıyordur. Partilerden birer temsilci çağırır, oturuma ara veriyorum der, birer temsilci çağırır. İşte orada o partilerden birer temsilci ve meclis başkanıyla oluşan kuruma biz ne diyoruz? Danışma kurulu diyoruz. İstişari bir kurul. Oradaki kurula tekrar söyleyeyim, danışma kurulu diyoruz değerli arkadaşlarım. O zaman format bizim için neresi? Danışma kurulunda. Altını üstünü çize çize söylüyorum. Danışma kurulu dediği yapı bizim için kıymetli arkadaşlarım çok önemli bakın. Bu vurgu bizim için çok önemli. Danışma kurulu dediği istişare bir kurul. Üyeleri toplayıp istişare bir şekilde ne yapıyor? Bir araya getiriyor kıymetli arkadaşlarım. Buna ne olur dikkat ediyoruz. He, grup başkan vekilleri de meclis başkanından bunu isteyebilirler. Başkan bir ara verelim bir konuşalım, bu gerilim böyle bitmez diyebilirler. Tıpkı takım kaptanlarının hakeme bazı ikazlarda bulunduğu gibi futbol maçında. O zaman esas yönetim organı, yirmi milletvekilinden oluşan parti grupları, uzmanlık birimleri, komisyonlar ve istişare heyet, danışma kurulu. Budur değerli arkadaşlarım. Gelelim neye? Meclisteki oylama usullerine. Oylama usullerini konuşalım. Bir de seçimlerden bahsedip bu konuyu tamamlayalım.
El kaldırma usulü. Evet diyenler, hayır diyenler. El kaldırma usulü bizim için nedir? İşaretli oylamadır değerli arkadaşlarım. Peki bu hızlı karar almamız gereken durumlarda olur. Hızlı hızlı. Hani bazen meclis böyle çok hızlı karar alıyor falan filan ya. Herkes birbirine bak. Evet mi evet falan diye gidiyor ya. O işaretli oylama. Açık oylama dediğine kıymetli arkadaşlarım. Açık oylamadaki vurgu ne? Bu üç tip olur. Bir, milletvekilleri oturdukları yerlerden işte adını, soyadını, bölgesini ve iradesini açıklar. Özgür Özkınık, Afyon milletvekili, evet Sayın Başkan der. Birincisi böyledir açık oylamada. Bir böyle olur. Bak benim ne yönde oy kullandığımı herkes biliyor. İkincisi pusulalar dağıtılır. Aynı deminki dört bilgi pusulada yazılır. Adı Özgür, soyadı Özkınık, milletvekilliği bölgesi Afyon, oyu evet. Bir de pusulaya yapar bunu ya da böyle olur açık oylama. Ya da bu milletvekillerinin önlerinde oylama cihazları var, teknik cihazlar. Onlar da böyle parmak okuma, göz okuma vesaire gibi şeylerle ekran açılır. Onlar tuşlama yaparlar. Bu mecliste dikkat edersiniz haber bültenlerine falan. Hep milletvekilleri aynı yerde otururlar. Hep aynı noktada otururlar. Neden? Orası ona tanımlanmıştır çünkü. Bu yüzden yine hangi milletvekilinin ne yönde oy kullandığı bellidir. İşte açık oylama dediği o. Ya oturduğun yerden sözlü bir şekilde söylersin, ya pusulaya yazarsın, ya da önündeki elektronik oylamayla belirtirsin. Üçünde de hangi milletvekilinin ne yönde oy kullandığı belli midir? Evet, bellidir. Bu yüzden buna ne derler değerli arkadaşlarım? Açık oylama derler. Kimin ne yönde oy kullandığı bellidir. Buna açık oylama denir değerli arkadaşlarım. Peki şimdi geldik en önemlisine. Ve unutmayın, hiçbir özel hüküm yoksa meclis nasıl oylama yapar? Açık oylama. Yani genel oylama usulü meclisin açık oylamadır değerli arkadaşlarım. Gelelim neye? Gizli oylama mantığına. Değerli arkadaşlarım gelelim neye? Gizli oylama mantığına. Burada şuna çok dikkat ediyoruz. Gizli oylamada şu kademeye çok dikkat ediyoruz. Burada pusulalar vardır. Milletvekilleri gelirler, kabinin arkasında üç tip pusula vardır. Beyaz, kırmızı, yeşil. Beyaz evet demektir. Kırmızı hayır demektir. Yeşil çekimserdir. Burada değerli arkadaşlarım üç tip renk oylaması var. Beyaz evet, kırmızı hayır, yeşil çekimser. Bu şekilde oylama yaparken ne yaparsınız? Beyaz mesela evet mi diyeceksin? Beyaz alırsın, zarfa koyarsın, çıkarsın kabinden, sandığa atarsın. Hiç kimse senin ne yönde oy kullandığını bilmez değil mi? Çünkü renk koyuyorsun sadece, adın soyadın falan yazmıyor. Bu yüzden gizli oylama dediğimiz hadise bu değerli arkadaşlarım. El kaldırma işaret. Oturduğumuz yerden yazarak veya elektronik şekilde irademizi gösteriyorsak açık. Pusula usulü ise gizli oylama değerli arkadaşlarım. Hangi durumlarda gizli oylama gerekiyor? Bir de onu konuşalım dilerseniz.
Bakanı veya Cumhurbaşkanı yardımcılarını Yüce, Yüce Divan'a sevk. Genel uygulama zaten nasıl? Meclis soruşturması yoluyla. Meclis başkanını seçiyorsak yine nasıl olacak? Gizli oylama. Anayasa Mahkemesi'ne üye seçiyorsak, Meclis Anayasa Mahkemesi'ne biliyorsunuz değerli arkadaşlarım üye seçimi noktasında üç üyeyi üye seçiyorsak, kamu baş denetçisini yani ombudsmanı seçiyorsak, anayasa değişikliğinde hatırlayın iki yüz milletvekili değişiklik teklifinde bulunuyordu, gizli oyla olacak ve milletvekilliğiyle bağdaşmayan bir faaliyette bulunuyorsa, bunların hepsinde durum bizim için nedir kıymetli arkadaşlarım? Oylama gizli yapılır. Tamam? Gizli oylama yapılan hallerde ara ara sorduğu hususlar. Ve son olarak neden bahsedelim? Seçimlerden. Genel seçimler ne değerli arkadaşlarım bizim için? beş yılda bir yaptığımız milletvekili seçimleri. Ve bu beş yılda bir yaptığımız milletvekili seçimlerinde seçimlerin genel yönetimi kimde? Yüksek Seçim Kurulu'nda. Seçimlerin genel yönetimi Yüksek Seçim Kurulu'nda. Burada bir dipnotu vermek zorundayım değerli arkadaşlarım. Şunu sakın unutmayın bakın. Bir milletvekilinin seçilme yeterliliği kim inceler? Yüksek Seçim Kurulu. Seçimlerin genel yönetiminden kim sorumludur? Yüksek Seçim Kurulu. Peki soru size şöyle gelirse. Bir milletvekilinin seçilme yeterliliğine sahip olmadığı milletvekili seçildikten sonra ortaya çıkarsa, bir milletvekilinin seçilme yeterliliğine sahip olmadığı seçilme, yani seçildikten sonra ortaya çıkarsa, mesela adamın sağlığında problem var ama illegal bir şekilde sağlam rapor almış. Bu durumda seçildikten sonra ortaya çıkmış. O zaman ne olacak değerli arkadaşlarım? Vaziyet böyle ortaya çıktıysa altını üstünü çize çize söylüyorum kıymetli kardeşlerim. Hadise bizim için şu olacak bizzat. Bakın belirtiyorum buradaki olayı. Yine Yüksek Seçim Kurulu mazbatayı iptal edecek. Ama onu belirtelim. Peki yerel seçim ne? Belediye seçimleri. Kaç yılda bir yapıyoruz? Yine beş yılda bir yapıyoruz. Burası da tamam ki bunu idare hukukunda konuşacağız. Erken seçimle meclis dilediği zaman değerli arkadaşlarım ne yapabilir? Erken seçim kararı alabilir. Bir parlamento kararıdır. Meclisin erken seçim kararı almasında özel bir hüküm söz konusu değil. Peki burada şunu unutmuyoruz yalnız. Savaş sebebiyle seçimler bir yıl geriye atılabilir. Çok önemli bir dipnot. Savaş sebebiyle seçimler bir yıl geriye atılabilir. Geriye atmadaki gerekçe ortadan kalkmadıysa aynı usul tekrar uygulanabilir. Geriye atmadaki gerekçe ortadan kalkmadıysa aynı usul tekrar uygulanabilir değerli kardeşlerim. Bunu da belirtmiş olalım. Peki erken seçim dediğimiz gibi istediği zaman meclis erken seçim kararı alabilir. Ayrıca yine bir dipnot daha. Meclis seçimleri artık hangi makamla birlikte yapılmalı? Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte yapılmalı değerli kardeşlerim. Meclis seçimi tekrar tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte yapılmak zorunda. Peki ve son olarak ara seçime gelelim. Bununla tamamlayalım hususumuzu.
Değerli arkadaşlarım, milletvekilliklerinden ölüm, istifa, işte atıyorum e, düşürülme gibi sebeplerle böyle bir durum söz konusu olursa, ölüm, istifa, düşürülme gibi sebepler söz konusu olursa, milletvekilliklerinden boşalan yerlerin yerine yapılacak seçime biz ne diyoruz? Ara seçim diyoruz. Ölümdür, istifadır, düşürülmedir. Yani sadece belli milletvekilliklerinden kayıp olduğunda onların yerine yapılan seçime ara seçim diyoruz değerli arkadaşlarım. Peki demek ki ara seçim ülke çapında bir seçim değil. Ara seçimle ilgili iki tane kural var. Bir, genel seçimden otuz ay geçmedikçe neye gidemeyiz değerli arkadaşlarım? Ara seçime gidemeyiz. Yani ilk iki buçuk yıl kapalı. Genel seçim yaptık. İlk otuz ay boyunca ara seçim yapamıyoruz. Peki bunun istisnası var mı diyorum? Evet var diyor. Eğer boşalan üyeliklerin oranı meclis üye tam sayısının yüzde beşini bulduysa, boşalan üyeliklerin oranı meclis üye tam sayısının yüzde beşini bulduysa, bu durumlarda neye gidilir kıymetli arkadaşlarım? Yine ara seçime gidilir. Yani burada yüzde beş varsa ilk otuz ay içinde de ara seçime gidebiliyoruz. Buraya dikkat. Bir kez daha söylüyorum. Genel seçimlerden otuz ay geçmedikçe ara seçime gidemeyiz kural itibariyle. Ama ve lakin yüzde beşlik boşalma varsa yine de ara seçime gidilir. Bu onun istisnası. Peki ikinci kural. Genel seçimlerden, genel seçimlere bir yıl kala yine neye gidemeyiz? Ara seçime gidemeyiz. Yani baştan iki buçuk yılı yasaklamış, sondan da bir yılı yasaklamış. Aradaki bir buçuk yılda ne yap diyor? Ara seçim yap diyor. Mesela Ankara milletvekilinin biri istifa etti ve kabul edildi. Ankara'da bir vekillik boş. E, ülke çapında yüzde beşlik boşalma yok. O zaman ilk otuz ay içinde Ankara'da ne yapamayız? Ara seçim yapamayız. E bir yıl, son bir yılda yapamıyoruz. O on sekiz ay içinde ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Ara seçim yaptık yaptık. Peki yüzde beşlik boşalma olursa diyorum son bir yılda ara seçim yapabilir miyiz? Aa, İstersen yüzde elli beşlik boşalma olsun diyor. Son bir yılda yine ne yapamazsın? Ara seçim yapamazsın değerli arkadaşlarım. Oraya dikkat. Peki senin istisnan ne diyorum? Diyor ki bana bir il temsilsiz kalırsa. Mesela bir ilin üç milletvekili var. Bolu'nun üç milletvekili var. üç milletvekili de seçimlere dokuz ay kala ne yaptı? Hemen istifa etti. Bolu'da son bir yılda olmamıza rağmen hemen ne yapmak zorundayız? Ara seçim yapmak zorundayız. İkinci kuralın istisnası da bu. Çok önemli bir bilgiyle tamamlıyorum. yüzde beşlik istisna birinci kuralı delebiliyordu ama ikinci kuralı ne yapamıyordu? Delemiyordu değil mi? O zaman ikinci kural birinci kuraldan daha katı değil mi? Evet, bak şu istisna biri delebiliyor ama iki de işe yaramıyordu. O zaman ikinci kural birinci kuraldan daha güçlü.
Peki buradan yorum yaparsak ikinci kural birinci kuraldan daha güçlüyse ikinci kuralı delebilen bir istisna birinci kuralı hayli hayli delmez mi? Yani bir il ilk otuz ay içinde temsilcisiz kalırsa, mesela Bolu'nun üç milletvekili seçimlerden altı ay sonra istifa ederse, derhal yine ne yapmak zorundayız değerli arkadaşlarım? Ara seçim yapmak zorundayız. Yani bu istisna ne içinde kullanılabilir? Şuradaki istisna ilk kural içinde kullanılabilir değerli arkadaşlarım. Buna dikkat. Peki ama yüzde beşlik boşalma ikinci kuralın istisnası olmuyor. Böylece neyi tamamladık değerli arkadaşlarım? Meclisin yapısını konuştuk. Oylama usullerini konuştuk gördüğünüz gibi ve seçim kavramını konuştuk. Hep nokta atış. iki bin yirmi videolarımızın özelliği nokta atış bilgiler ve nokta atış soru kalıpları. Hemen soru kalıplarımıza bakıyoruz. Tık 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 hızlı hızlı gidiyoruz hemen. Meclis başkanlık seçimi en geç kaç gün içinde tamamlanmak zorundadır? Kaç gün içindeydi? beş gün. İlk gün aday belirleme, diğer dört gündür de dört turlu. Peki o süre içinde de ne olacaktı? En yaşlı üye meclise başkanlık edecekti. Devam. İstisnalar hariç olmak şartıyla genel seçimlerden kaç ay geçmedikçe ara seçim yapılamaz? Genel seçimlerden otuz ay geçmedikçe ara seçim yapılamaz. Devam. Seçimlerin genel yönetim ve denetiminden hangi kurum sorumludur? Milletvekillerinin seçilme yeterliliği, genel yönetim ve denetimi, seçilme yeterliliğine sahip olmaması, seçimlerden sonra ortaya çıksa bile bunu inceleyen makam Yüksek Seçim Kurulu'ydu. Aşağıdakilerden hangisi başkanlık divanı üyesi değildir? Meclis başkanı var, başkan vekilleri var, katip üyeler var, idare amirleri var, parti grup başkan vekilleri burada yok. Bunlar olsa olsa en iyi ihtimalle nerede olurlar? Danışma kurulunda olurlar. Meclis başkan seçiminin ikinci turda tamamlanması için kaç kabul lazım? İkinci turda tamamlanması için üçte ikilik irade lazım. Son turda ne yapıyorduk? Üçüncü turda en çok oy alan iki adayı tekrar yarıştırıyorduk. İkisi arasında kim kimi geçerse diyorduk. Ve son nokta. Genel seçimlerden otuz ay geçmedikçe ara seçime gidilmez kuralının istisnası için yüzde beşlik boşalma lazımdı hatırlarsınız. Oradaki oran da bizim için ne olacaktı? yüzde beşlik boşalma lazım. Bu konulardan gelecek sorular, nokta atışı bilgiler bu. O çok büyüttükleri, aman hocam ben yasamayı yapamıyorum dedikleri yasama bu kadar işte. Biz hepsini yapacağız. En güzel videolarla da her zaman olduğu gibi karşınızdayım, karşınızdayız. Bu yüzden de değerli arkadaşlarım hiç paniğe gerek yok. Buradayız ve halledeceğiz bu işi. Peki böylece yasamayı tamamladık. Bir sonraki videomuzda yürütmeyle karşı karşıya tekrar geleceğiz. Tekrardan ateşli bir savaş vereceğiz değerli arkadaşlarım. Görüşmek üzere, saygı ve hürmetle.